Kesesi Kürü. Bu çok önemli.
Evet.
O kadar çok telefon geldi ki bize.
Evet.
Sizin bilginizi rica ediyoruz.
İnşallah ya Rabbi.
İnşallah.
Şimdi efendim burada önemli iki tane malzeme var. Bunlardan bir tanesi kırkkilit bitkisi, ikincisi önünüzde duruyor iğde.
Nedir efendim? Ha, iğde.
İğde. Evet.
Bir dakika, siz bu iğdeyi alıp da şöyle içine bir baktınız niye?
Şimdi bu
Neye baktınız?
baktım şimdi efendim bunu almadan önce bakacaksınız. Böyle bembeyaz olması lazım bunun. Bak bu hafif kahverengiye çalar gibi oluyor. O zaman almayacaksınız ama böyle beyaz olacak.
Ha, hocam bir sabit tutun onu.
Bu iyi. Ya.
Ha, şöyle arkadaşlarımız iyice. Ha, sabit tutarsanız böyle olacak yani iğde.
Evet. Evet, beyaz.
Beyaz olacak. Tamam.
Evet, bundan 5-6 tanesini bir bardak suya, fazla değil. Ne yapacaksınız? Atacaksınız.
Hı hı.
5-6 dakika kaynatacaksınız. Kısık ateşte, öyle fokur fokur değil.
Değil.
Evet. Bunu içecekler.
İğdeyi alacağız, kabuklarını.
Evet. Kabuklarıyla beraber.
Kabuklarıyla beraber.
Hatta şey yaparsınız ya, elinizle kabuğunu böyle hafif ayırın ki içine su rahatlıkla girebilsin. Ben baktım deminden, eğer satın alırken dikkat edin. Eğer kahverengileşmişse almayın, raf ömrünü doldurmuştur.
Nasıl?
Evet. Gayet güzel.
İyi, bizimkiler.
Yani damak tadı da iyidir bunun. Evet. Bunu
Sadece iğdeyi aldık, haşladık, suyunu içtik.
ve bunun suyunu içecek.
Aç karna, tok karna.
Günde bir defa. Aç karnı olursa çok daha etkili. Evet. Şimdi orada ben bir tek şeye bakayım.
Ne hocam? Bir eksiklik olmasın.
Evet.
Biz ne demiştik ya reklam dönüşü?
Her gün taze hazırlayacaksınız. Evet.
Kendi notlarınıza bakıyorsunuz.
Evet.
Dur şey olmasın.
Hayır.
Biz reklam dönüşü bir şey demiştik. İzleyicimiz bir şey demişti de. Tüh, neydi o? Bak reklamda bakacaktınız.
Taze sıkılmış havuç suyu için Zahide Hanım.
Ha. <laughs>
Ama buna gerçekten ihtiyacınız yok. Bakın bu unutkanlık değil. Yani o kadar çok kişiyle arka arkaya konuşuyoruz ki yani ve hatta bakın şimdi programlarda bana sorarlar.
Çok. Aynen. 3 saat canlı yayındayız. Bizi affedin ne olur.
Ya hocam ne üzerine konuştunuz diye, inanın tek kelimesini hatırlamam.
Bitince öyle oluyor değil mi?
Düşünmüyor. Ben o an o bilgiyi veriyorum. İşime konsantre oluyorum. Yani bir de onu aklımda tutmak işime de gelmiyor. Lüzumsuz oluyor bana o.
Lüzumsuz bilginin bir şeyi yok.
Yani bir de anlattığımı beynimde tutmak boş yere yer kaplamasın. Şimdi evet, arkasından da akşam da 40 kilit çayı içecekler. 40 kilit.
Bu safra kesesi için.
Evet, safra kesesi bir ay efendim. Ve 3 dakika kaynatacaksınız. 3 dakika. Hani bel fıtığında, boyun fıtığında 5 dakika diyorum ya. Bunu 3 dakika kaynatacaksınız.